Merhaba.
Spor salonunda biliyorsunuz milletimizde.
Baba! Evet babacığım.
Bugün günün kelimesi serimizin altıncı günü.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Ve bugünkü kelimemiz rush. Rush kelimesi acele etmek veya hızlı hareket etmek anlamına geliyor. I had to rush to school because I overslept.
Ne diyor oğlum?
Mesela bir bilgisayar fanı on beş dakika sessizce çalışır, sonra bir jet motoruna dönüşür.
Hay anasını satayım ya. Allah.
Mesela tenceredeki mısır patlakları. İlk iki saniye ben niye buradayım derken sonra biri patlamaz, biri yanar, biri hayata küser. Full rush.
Ya bittim ya. Ya bu da can ya. Ya bu nedir ya?
Aklında kalması için şöyle düşün. Bir iş olması gerekenden daha hızlı bir şekilde oluyorsa o işte bir rush vardır. Ama panik yok, öğreniyoruz. Kısacası rush bazen sabah alarmına, bazen de hayatın kendisine karşı verdiğimiz bir hız savaşının adı.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Peki siz bugün neye rush yaptınız? Yorumlarda buluşalım. İnanabiliyor musunuz? Yarın bir hafta oluyor. Yedinci günde görüşmek üzere. Stay tuned.